Arkadaşlar, dağılmadan basın açıklaması yapalım. Biz yürüyüşümüze devam edelim. Siz de basın mensupları, kıymetli Kandıramızın, İzmit'imizin eylemci arkadaşlarım. 10-16 ay oldu Kandıra'ya çöp tesisi yapılma projesinin resmi adımının atılalı. 16 ayda büyük bir direniş gösterdiniz. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Evet, en kurak, en sıcak yazını geçirdik. Ormanlarımız yandı. Topraklarımız kavruldu. Sularımız çekildi. Barajlarımız, su kaynaklarımız yok oldu. Coğrafyaya, tabiata en büyük ihtiyacı bu sene duyduk. Ve bu ihtiyaç dolayısıyla yetkililere seslendik. Hükümete, hükümet kurumlarına, belediyeye seslendik. Duyarlı olmaya, sağduyulu olmaya davet ettik. Projelendirirken Büyükşehir Belediyesi bu tesisi yaptırmayacağız, yapmayacağız deyinceye bakanlıktan olumsuz karar, yani bize göre olumlu karar çıkıncaya kadar biz irademize, karşı duruşumuza devam edeceğiz. Ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bu projenin sahibi, müjdeyi eğer yapılmaması noktasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bir irade gösterecekse biz bunu Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden istiyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızın Kocaeli halkına, Türk halkına ve insanlığa bir müjde vermesini hepinizin karşısında bekliyoruz. Saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Yönetimden arkadaşlarımız, Orhan Bey.
Gerek yok, gerek yok.
Yine basından arkadaşlarımız, sormak istediğiniz şeyler var mı? Sormak istedikleri.
Sayın basın mensupları, öncelikle sizlerin Dünya Basın Günü'nü kutluyoruz. Kançet olarak inanıyoruz ki bugün de özgür basın, yandaş olmayan basın en iyi haberleri verecek diye düşünüyoruz. Şimdiden hayırlı olsun gününüz. Tebrik ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, Kançet'in değerli üyeleri, mücadele gruplarımız. Bugün biraz önce Sayın Başkan Yardımcımızın da bahsettiği gibi 16 aydan beri kurulan bu derneğin harcında hepimiz varız. Tozunda, dumanında hepimiz varız. Mücadelenin başından günümüze kadar her anında, her saniyesinde yine biz varız. Kadınlarımız ile, erkeklerimiz ile bu mücadeleyi sonuna kadar götürmeye kararlıyız. Lafları süslemeye püslemeye gerek yok. Nasıl başladıysak aynı yerdeyiz, aynı yoldayız. Ve diyoruz ki Sayın Büyükşehir Belediye'miz, Sayın çöp tesisini yapmak isteyen irade hala büyük bir çalıştay yapıldı. Çalıştayı afişler gibi size alnınıza yapıştırdık. Bu yazın kurak olan bu havalarda Akçakese ve Pircalar suları şarıl şarıl aktı. Oradaki tarlalarımız, meralarımız, hayvanlarımız oradan beslendi. Burada havamızı kirletmeyin, suyumuzu kirletmeyin, doğamızı kirletmeyin diye söyleye söyleye dilimize tüy bitti. Ve artık diyoruz ki herkes bizi anlıyor da bir tek siz mi anlamadınız? İktidar partilerine de gidiyoruz. Diyoruz ki anlatıyoruz derdimizi. Diyorlar ki haklısınız. Ama kimse şu iradeyi koyamıyor. Evet haklısınız. Biz bu mücadeleden vazgeçiyoruz da diyemiyorlar. Ben şunu diyorum. Kançet şunu diyor. Kançet'in Yılmaz savunucuları, bekçileri, kadınları, erkekleri şunu söylüyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, lütfen bu projeden elinizi çekin ve bu projeden vazgeçtiğinizi açıklayın. Ve bunu sizden özellikle de istiyoruz. Diyoruz ki eğer burada yazıyor, bizi yok sayarsanız biz de sizi yok sayıyoruz. Bunun zamanı gelecek. Biz kimsenin adamı değiliz. Biz derneğimiz kendi davamızın adamıyız. Bu işi de sonuna kadar bu mücadele götürmeye de kararlıyız. Sevgili arkadaşlar, kimimiz alanlarda, Kimimiz üst düzeyde, kimlerimiz meclislerde, kimlerimiz siyasi iradelerle sürekli görüşmeler yapıyoruz. Bugün yine arkadaşlar görüştü. Dün ben görüştüm. Çok üst düzey insanlarla. Hep diyorlar ki bekleyin, bir sabır, bir sabır. Bazı şeyler yoluna giriyor diye de böyle müjdeler de veriyorlar. Bunu da size söyleyeyim ama net de değil, onu söyleyeyim. Aman hoca böyle böyle söyledi, yapmaktan vazgeçecekler diye düşünmeyin. Ama böyle bir şey de var, onu söyleyeyim. Böyle bir arayış da var arkadaşlar. Üst düzeyde bunu çok yetkili birkaç arkadaştan isimleri gizli kalmak suretiyle bu bilgileri de aldım. Ve diyoruz ki bugün basının önünde son sözümüz şu. Kançet durmayacak. Kançet bu mücadelenin sonuna kadar devam edecek. Kançet kararlıdır. Kançet buraya bu tesisi yaptırmayacak. Ne pahasına olursa olsun. Bu işten dönüşümüz yok. Bir kişi de kalsak, 10 kişi de kalsak, 100 kişi de kalsak bir mücadeleyi sonuna kadar devam ediyoruz. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Basına da ayrıca tekrar tekrar ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, soracağınız bir şeyler var mı? Sizlerin katkı sağlayacak bir şeyleri var mı değerli arkadaşlar?
Yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra yeşildir, yeşil kalacak. Kandıra'ya çöplük istemiyoruz. Kandıra'ya çöplük istemiyoruz. Kandıra'ya çöplük istemiyoruz.
Arkadaşlar.